Bizim yaylalarımızın da çalbaları kurumuş. Sevip, sevipten ayrılması akı zormuş. Boynu boncuklu gelin.
Doğum tarihi 4. ayın 15'i 1960. Yusuf Zeki Şen. 1985'te İstanbul'da esnaflığıyla Esenler'de esnaflık yaptık 2000 yılına kadar. 2000 yılından sonra köye geldim, köye yerleştim. Çocuklar hala orada esnaf. Kızılcık Köyü hayvancılığından geçinen, arazisi dar, hayvancılığından geçinen bir köy. Köyümüzde iki tane cami var. Bir yukarı mahalle, bir aşağıda. Oradan okul kullanılmaz halde köy konağı var. Sağlık ocağı falan diye bir şeyimiz yok yani. İlçeye 30 kilometre, ile 60 kilometre. Hane sayısı 70, kışın duran kişi 25 hane, 20 hane, 130 nüfusu var. İstanbul nüfusumuz 300 vardı yani çoğunlukla Esenler'de. İç içe, dernek faaliyetlerden iç içe koy. Köyde bir caminin yapılışında, şunun da noksanlarda dernekten yardımcı oluyorlar yani. Köyümüzde yemeklerde tarhana çorbasıydı. Ondan sonra makarna et kesme, eriş derler. Ondan sonra kesik ekmeği bol bol ederler, ekşimik. İstanbul'daki hemşehrilerime çok selam söyleyin. Hepsini seviyorum. Saygılar, sevgiler. Ayrıca Esenler Belediye Başkanı Mehmet Tevfik Göksu'ya selamlar olsun. Çok sevdiğim bir kişidir yani.
Ahmet Aygun, 1967 doğumluyum, Kızacık Köyü. Çocukluk yıllarımızda burası çok kalabalıktı. 70 hane falan vardı. Aşağı yukarı 150-100 arası öğrencimiz vardı. 1979'da mezun oldum. Burada işte her şey çok güzeldi. Şimdi ne okul kaldı, ne öğretmen kaldı, ne yurt kaldı, hiçbir şey kalmadı. Sırtımızda bir kara çanta, iki değneğimizde iki tane odun. Gider gelirdik. Kar kış dinlemezdik hiç. Akşamları bir tane idare, gaz lambası, yak onu. Ona da sıra gelirse tabii bizlere karanlıkta bir iki kalem çiz, silgiyle, kara silgiyle siz. Gel ertesi gün yapabilirsen öğretmenden dayak yemezsin. Yapamadıysan dayağı yedin. Bambaşkaydı, bambaşka. Her şey onun öğretmenin elindeydi. Annelerimiz babamız derdi ki eti senin, yemeği bizim. O şekilde eğittiler, Allah razı olsun. Hocalarımızdan yoksulluk vardı, okuyamadık. Bir şeyler yapamadık. Ha, şimdi her şey var, şimdi okuyan yok. Aynısı devam ediyor. Şu anda bizim burada tarım denilen dediğin zaman yulaf ekiyoruz, arpa, buğday, onlara devam. Eskiden de böyleydi. Şimdi onları devam ettiriyoruz. Bir tarımsal gelirimiz yok. Ancak kendi ihtiyacımıza karşılamıyoruz. Hayatı şartlardan dolayı, bu gelen gidenden dolayı öyle geçinip gidiyoruz işte. Her şey burada parayla. Biz bir hayvancılık yapıyoruz. Kurban satıyoruz. Öyle birkaç tane besleyip onların masrafları da ağırlaştı. Gittikçe her şey zorlaştı yani şu anda. Yine de şükür. Görücü usulüydü. Ben şimdi nereye biliyor musun? Ben şimdi bir gemi işine başladık 91 tarihinde. Ta gittik, dünyayı gezdik yani bayağı bir ülkeleri gezdik. 30 falan ülke gezdim. Aşçılık yapıyordum. Bir mektup geldi. Dediler ki böyle böyle seni sözledik.
Gerçek. Ondan sonra ben dedim ki cahil mi, kör mü, topal mı bir bilgi, bana bir bilgi iletin falan, öyle geldik. İşte nasip oldu, Allah razı olsun. Öyle evlendik, çoluğumuz çocuğumuz oldu. Üç oğlum var, Allah bağışlasın işte öyle. Bizim zamanımız saygıyla sevgi, başka bir şey değil yani. Anlaşabiliyorsan, sen anlayışlıysan, karşındaki de anlayışlıysa, varlık, yarlık önemli değil. Yoksulluk da önemli değil. Biz aç da kaldık, susuz da kaldık yani. Evlendikten sonra yani öyle kolay değil yani. Şimdi her şey var, mutluluk yok. Çok çok teşekkür ederiz. Yine bekleriz, yine şeyleriz. Allah razı olsun.
Ben usandım demeye vay gelin. Beni çoban mı tuttun koynundaki sineye vay gelin.
Adil Aygün kimdir? Bu köyde doğdum, bu köyde büyüdüm. Şimdi hala da bu köydeyim. Bir geçmesi bu. Hayvanları, koyun vardı, sığır vardı. Hayvanlara tuz veriyoruz. Öyle her zaman taşlara ekiveririz. Hayvanlara tuz veririz. Ya vitamin almak için. Vitamin, hayvanın vitamin alıyor. Önüne taş koyuverdi şimdi. Şimdi taş koyuveriyoruz. Her zaman değil. Şimdi epey çoğaldı. Yulaf var, yonca var, korunga var. Düven, düven. Şu anda iyi. O zaman eskiden öküzden düven sürerdik. Döne, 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 döne. Su değirmenine gidiyorduk. Su değirmeninde burada üç tane değirmen vardı Karadere'de. Oraya gidiyorduk, orada ıvıdıyorduk. Ondan sonra geliyorduk, elerdi kadınlar hep. 18 kere bir ekmek şey desiye saymışım ben, 18 kere elden geçerdi. Valla bizim bura Velibeyoğlu, Yanaşma, Kurdoğlu. Üç şeyden ibarettir. Çok iyiydi. Şu ana kadar %99 kaynaşma vardı. Bir komşunun bir işi oldu muydu 15 kişi giderdi. 15 kişi bir işe. Yarısı elini tutar ya. Şimdi bir tek kişi yalvarsan gitmeye. Şimdi yok. Millette para var. İnsanlık öldü değil. Bedava yorulma. İnsanlık yok şimdi. Eskisinden yok. Eskisi çok iyiydi. Felek ile kuzumu, anam kuzumu, güldürmedi de Mevlam cihanda yüzümü, anam yüzümü.
Yüksel Acar, Kastamonu Devrekani Kızılcık Köyü, 1978 doğumluyum. Köyümüz çok güzel idi. Bambaşkaydı. Büyüklerimiz insana yol göstermede çok iyiydi. Şimdi o sıcaklığı bulamıyorum. Yani insanlar birbirinden yozlaşıyor. Mesela selam verdiğin adamı kaçıyor.
Ama önceden öyle değildi. Bir büyük mesela gelirdi, evladım şunu yapma, nasılsın? Yani senden iç içe olurdu. Bizden sonrakilerden ben çok telaşlanıyorum. Niye? Örnek olacak insanlarımız yok. Mesela bizim bir imamımız vardı, kulakları çenesi Selahattin Palabıyık diye. Çok örnek bir insandı. Sıcaklığıyla, insanperverliğiyle, insanı yardımseverliğiyle çok örnek bir insandı. Öğretmenimiz vardı Yunus Özsanç. Onun da kulakları çınlasın. Her ikisinde bu köye çok büyük katkısı vardır. O gördüğünüz kavaklar var ya okulun, komple o dikmiştir onları. Teknoloji ilerledikçe insanlar birbirinden uzaklaşıyor. Bu internet olayından sonra akşam mesela hepimiz öyleyiz. Eve geliyoruz, annemizle, babamızla, ailemizle sohbet edeceğimiz yere internetten alıyoruz telefonu. Fes, hesap, ne olmuş? Öyle bir şey yoktu eskiden. Mesela komşularımız. Akşam biz ona gidersek onlar bize gelirdi. Simit sohbetlerimiz vardı. Yüzüklü oynarlardı. Aileler birbirine gelip giderdi. O sıcaklık kalktı. Köyü de kasabası da bitti yani.
Dağlarda kar olsaydım, olsaydım, şu dağlarda kar olsaydım, olsaydım, yine sever miydin beni, beni? İlhan Acar, 1978 doğumlu. 91'de 8 sene İstanbul'a gittim, yufkacılık yaptım. Ondan sonra babam vefat etti, köye geldik. Hayvancılıkla uğraşıyoruz şu anda, reçber. Ya küçüklüğümde köy biraz daha şeydi yani, garibanlık vardı yani. Şu anda biraz daha değişti yani. Yani küçük büyük yani eskiden çok saygı vardı, sevgi vardı yani. Şu anda biraz daha yani ne bileyim köy biraz daha değişti yani millet gurbete çekildi. Evde biz dört kardeş, altı kişiydik. Abim zaten küçüklükten İstanbul'a gitmiş tam okuldan çıktığı zamanlarda. 85'lerde falan. Biz de onda köyde kaldık yani. <laughs> O şekilde. Ya şimdi şu anda yani genç yok. Herkes gurbette olduğu için yani 3-5 kişi, o da herkes yorgun oluyor. Herkes evine çekiliyor, oturuyor. Ama eskiden kalabalık oluyordu. Arkadaşlar birbirlerine gelir giderlerdi. Misafirlik, akşam sohbet etmeye mesela, çay içmeye öyle bir giderlerdi yani. Vallahi küçükken bayramlar çok neşeliydi. Yani böyle biz sofraya oturacağız diye hant atardık. Çocuklar birbirine itişiyordu yani. Sofraya otururduk. Yani Yemek yemek için yani çok itişirdik. Tatlılara böyle saldırırdık. Yani bilmediğimiz, eskiden çok bilmiyoruz ya. O şekilde yerdik yani.
Koynundaki sineye vay gelin.
İsmim soy ismim Mutlu Yılmaz. Kastamonu Devrekani Kızacık köylüyüm. 1999 doğumluyum.
İsmim Numan Aygün. Kastamonu Devrekani 2000 doğumluyum.
Benim ne gurbette fazla kaldığım var ne köyde. Git gel yani. Bir yılın 6 ayı köydeysem 6 ayı gurbetteyim. Yani köye geldiğin zaman <clears throat> tabii sonuçta anne baba bu işe devam ediyor, tarıma, hayvancılığa. Ya mecbur hayvanın varsa her gün hayvan bir kere yaylım istiyor. Dışarı çıkması gerekiyor, otlaması gerekiyor, akşam tekrar gelmesi gerekiyor. Bulunduğu kaldığı ahırı temizlenmesi gerekiyor. Küçük yavruları, bızağları günlük ahırda olduğu için onlar da ot istiyor, saman istiyor. Onların ihtiyacını karşılıyorsun. Yani evde 3-4 kişisin, birisi hayvana gider, birisi köyde eve işe bakar. Annen ev işine bakar. Yani bir günde olsa, bu yarım günde olsa köy işinde ufak bir elin dokunuyor. Mesela çitler olur, saman çitleri. Hiçbir şey yapamıyorsan annen der ki oğlum samanlıktan bızağları olsun bir saman getir. Çitle gidersin, bir ot getirirsin, bir saman getirirsin. Yani bu köye yarım günde gelsen, hayvancılıkla uğraşıyorsan, köyde tarıma devam ediyorsan bir şeye el atmak zorundasın. Düğün olur, dernek olur, bayram olur. Yani kaynaşırsın. Herkes kendi yaşıtına göre mesela. Yaşlı amcalar oturur şuraya kendi yaşıtlarıyla sohbet eder. Gençler birlikte birleşir, güler, eğlenir, sohbet eder, bir aktivite yapmaya çalışır. Herkesin yaşıtına göre bir belirlediği bir planı vardır. Ona göre hareket eder. Bayramlar, düğünler eğlenceli olur. Ya tabii yapabiliyorsan köy daha iyi. Çünkü yediğin doğal, içtiğin doğal. Ondan sonra gene bir gelirin var. Yani ne kadar da olsa her şeyden öte kendi işin. Bugün şu hayvanı ahırdan çıkartıp <clears throat> burada da otlatsan senin şeyin yani. Uzağa da götürsen ama başkasının işinde çalıştığın zaman bugün o işe gitmediğin zaman adam ya günlüğünden keser ya bir şeyler yapar yani sana. Ama kendi işini hiçbir şey tutmaz. Keşke imkan olacak, daha iyi olacak, köyde olacaksın, doğal her şey. Ama yeni nesil artık köyden uzakta, gurbet istiyor. Evlenmeye çalışsan mesela en basit örnek. Yani sen de dahil olsan, ben de dahil olsam bir köy yerine gitmek istemezsin. Çünkü niye? Bir sürü insan gurbette bir şeyler görüyor. Yani milletin var, millet yapıyor, biz niye yapamıyoruz? Bizim niye yok deniliyor. O zaman ister istemez cevapsız kalıyorsun. Biz gidip geliyoruz. İnşallah Allah ömrümüzü sağ koydukça da gidip gelmeye devam edeceğiz. Köyümüzü unutmuyoruz. Kimse de köyünü unutmasın.
Köy hayatı bir başka yani.
Ya onlara çok teşekkür ederiz yani. Bizi buralarda görmüşler, duymuşlar, saymışlar, var olsunlar. Hepsinden Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Benim de başkanımıza bizi düşündüğü için, buralara doğru sizi gönderdiği için, bizleri ziyaret ettirdiği için başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Derenin derincesi, akar suyun incesi, vay gelin. Nerelerden geliyor?
Doğum tarihimi bilmiyorum. İsmim Şerife Aygün. <laughs> Baba adı İhsan Acar. Ana adı Kezban Acar. Köyde nasıl gelsin? Yoksuzluğuyla, hayvan gütmeyle. Köy hayvanı güttüm kaç sene, hiç bir şeyim yoktu. Ondan bundan bu zamana geldik. Ne yapalım yavrum? Kızlar köyde ne yapardı? Hayvan güderdik, saklambaç oynardık. Onu yapardık. <laughs> Başka, başka ne yapacağız? <laughs> Tabii eskidenki şey, tat yok zaten şimdi yavrum. Sen beni tanımıyorsun, ben seni tanımıyorum. Büyük belli değil, küçük belli değil. Eskiden kapı dibinde neleri geçmezlerdi gençler, yukarı bucak derlerdi, oraya geçmezlerdi. Şimdi en yoğundan yukarı bucağı gençler geçiyor. Çamaşır nasıl yıkardık? Şuradan su götürürdük. Üç kabından suyla gelirdi. Kazanda koyardım da elimde yıkardım. Bir de kül tutardık. Oradan götürdük suyu eskiden. Tam o caminin yanından. Benden selam olsun. Allah hayırlı işlere nasip etsin.
Baban beni kandırdı, bir kaşık bulamaca, vay gelin. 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 Baban beni kandırdı, bir kaşık bulamaca, vay gelin.